Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Durun, hayalimdeki arabası göstereyim. Önce bir bunu açayım, boş ver. Hayalimdeki hoverboard'u gösteriyorum. Ve şu. Buradan fotoğraf da yapabiliriz. Başladık. Her gün 5 defa oynayacağız arkadaşlar. Ama zaman bulabilirsem yani. Arkadaşlar, ikinci sordayım. Bir aksilik yaşanıyor o yüzden. Şimdi arkadaşlar, bu arada PES'le ilgili de gelecek, Roblox'la ilgili de gelecek. Her oyundan ne oyunlar oynayacağımızı seçin yorumlarda. Şimdi bakalım. Ben bir kere 5000 para almıştım bir kere. Geçen gün çok uğraşmıştım hiçbir şey katmadan. Ne ses geldi ha? Çok hızlandı.
En iyi internetsiz oyunlardan biri. İki hakkı kaldı. 3 hoverboard geldi. Yes. Şu andaki hoverboard'um şu şekilde bir adam kullanacağım. 300 ay 500 bir para olsam kullanırım. Ben bir kere ablamın telefondan şey yaptım. 10.000 para kalsın ha. O kadar hızlıydım. Bir dakika kaldı ya. Ne varsa var. Çünkü ben bir tane şunu alayım, hızlı yağ alayım biraz. Allah. Oğlum iyi ki kullanmışım. Yoksa gidecektim. No Bangles. Hoppala. Bu arada PUBG yüklü oynayabilirsem oynayacağım. Ama giremiyorum işte PUBG. Bak bunları tahmin ediyorum. Mesela yine oradan gelecek. Mesela diğer taraftan. Bu sefer diğer taraftan. Bu sefer hiçbir taraftan. Ortadan. Hoppa. Tek shortslu olmuyor bunlar. Video da çekmemiz lazım. Sadece bunlar shortslu olmuyor. İlla video çekersek daha çok izlenir. Düşüş param oldu mu lan? Aa, yoktu daha. Ne oldu lan? Dondu. Bir kere daha kullanacağım. Dondu çünkü benim haberim yoktu. Son hakkım. Oha.
Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bakalım baba ölsün bilse. Büyük ses. Hihi. Lakabım baba üstün büyük ses. Sen ne yapabilirim ki? Yani illaki bir 10 dakika dayanmam lazım en az. Dayanabildiğim kadar dayanacağım. Bu benim mallığımla öğrendim. O nasıl refleks olan? Ondan son 10 dakika. Hayır. Ah sıyırdı. Şu an bir iki dakika dayandık. Ondan öleceğim diye korktum. Şu an bir iki dakika, 2,5 dakika dayanmışızdır ya. Hadi şunu şöyle şöyle. Benim rekorum 4 400.040 galiba, evet 400.040. Çok hızlıyım şu an. Hiçbir şeye odaklanmıyorum. Burnum kaşınıyor. Yani burnumu karıştırmayacağım yani, abartmayın. Bu kadar mal değilim. Yani sadece burnumun üst tarafı kaşındı, yani karıştırmıyorum.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Bir. Şimdi de bacağım. Hayır. Şu an 8.45'lerde falan. Hayır. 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 Neyse bir daha daha. Çok hızlı. Çok hızlı şu an. Bir kere kullanayım dedim. Ne olacak? Bir kere kullanmışım çok.
Oha. Gel taraftan buraya. Ben şundan çıkar. Ya oğlum ya. Çok iyiydi ya. Neyse, bir tur daha oynayayım. Şerefine. Patapim patapaz paz bom bombini kuzini. Ben ne anlatıyorum? Wow. Keskinlikle çok hızlıyım. Keskinlikle çok hızlıyım. Sen oyna Abdülmatip, sen oyna. Sen oyna Abdülmatip, sen oyna. Sen oyna Abdülmatip, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna. Sen oyna, sen oyna Zümra, sen oyna. Sen oyna Zümra, sen oyna. Sen oyna Emine Ses, sen oyna. Sen oyna Emine Ses, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna. Evet. Hop. Pır pır patapim cappuccino assassino li li orca delle orca ballerina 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 a a pır pır patapim pata pata patapim momo beni guzini şebazini banana ne orangutini anana bir baloni. Ve videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.